Şimdi e, çalıştığım arkadaşlarımın ben her zaman sonuna kadar yanında durduğumu biliyorsunuz. Buna Sergen Hocam da dahil. Hiçbir zaman çalıştığım kişileri terk etmedim. Eğer bir yanlışları varsa gerekeni önce ben yaparım. Ama bu arkadaşlarımın son derece başarılı olacaklarına inanıyorum. Ee, artı iki bin yirmi üçten sonra ekonominin daha da zorlaşacağı ifade ediyorsunuz. Bankalarla yapılan anlaşmalar çerçevesindeki doğrudur. Ama hiçbir dönem benim geldiğim iki buçuk, iki yıl evvelki dönem kadar kötü olmayacak arkadaşlar. Çok şeyi tamir ettik, düzelttik. Beşiktaş'ın ekonomi dahil, idari anlamda dahil, ibralaşma süreçleri dahil, hesap sorma süreçleri dahil, rapor çıkartma süreçleri dahil birçok temizliği yapan başkan ve yönetim kurulu olarak çok yorulduğumu ama bundan dolayı da onur duyduğumu belirtmek istiyorum. Ayrıca oturduğunuz koltuk ne kadar kıymetliyse kendinizi o kadar mutlu hissedersiniz. Bana göre Türkiye'nin en önemli, çok değerli koltuklarından bir tanesinde yönetici arkadaşlarımla beraber oturuyorum. Bir spor kulübünün değerinin, marka değerinin özellikle seçim zamanı çıkacak adaylar sayısı ve kalitesiyle çok daha yükseleceğini iyi bilenlerdenim. Dolayısıyla Mayıs ayında aday olmaya devam edeceğim. Genel kurulun önüne çıkacağım. Yaptıklarımın hesabını vereceğim ve başkanlığa aday olduğumu buradan açıklıyorum. Mutlu olabileceğim tek şey, lütfen bütün Beşiktaş başkanlığına aday olmayı arzu edenlerin aday olmalarını istirham ediyorum. Bu Beşiktaş için çok kıymetli ve değerlidir. Sadece hani şu düğünlerde takılıyor ya beşi bir yerde, beşi bir araya gelip de seçim öyle girmesinler. Her biri tek tek girecek, adaylığını koyacak, projelerini açıklayacak. Biz de yapacağız. Bu Beşiktaş'ın değerini yukarıya çekecektir. Kazanırsam tekrar böyle bir kulübün başkanı olmaktan da onur duymaya devam edeceğim. Ama adayım, devam ediyorum. Söylentiler var, bırakacağım, edeceğim. Evet, yoruldum ama bırakmayacağım. Aday olacağım. Karşıma da herkesin aday olarak çıkmasını, Beşiktaş'ta değerli bütün arkadaşlarımın çıkmasını istiyorum. Bunlar bana gurur verir. Ama eğer tek başına aday çıkarsam çok üzüleceğimi de, kendimi de eksik hissedeceğimi de, Beşiktaş adına da çok üzüleceğimi de burada beyan etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Ali Fuat Duatepe. Ee, Sayın Başkan, e, az önce adaylığınızı açıkladınız. E, tabii bu da hemen başka bir soruyu akıllara getiriyor. E, listenizde yeni isimler olacak mı? E, asıl sorum şu, e, değişime direnen bazı hakemleri hissettiğinizi söylemiştiniz. E, sezon öncesi Kulüpler Birliği'nin sekiz hakemle ilgili endişeleri vardı. Bir önceki M H K'ya da ifade etmişlerdi. E, şüpheleriniz bu sekiz hakem üzerinde mi yoğunlaşıyor yoksa e, daha az sayıda mı bu hakemlerin sayısı?
Sayı ve adet olarak söyleyemem ama böyle bir kafamda istifam var. Ben bunun olduğunu söyleyemem. İspatı yok ama istifam var kafamda. Yani birilerinin sanki değişime direnç göstermek için sistemi, şu anda yürüyen sistemdeki kişileri, başkanları hırpalamaya çalıştığını, yormaya çalıştığını hissediyorum, algılıyorum. Ümit ediyorum ki yanılırım. Hiç hoş bir şey değil bu çünkü. Ee, ben başkan adayı olacağım. Bunu açıklamadım. Daha önceden beri de bu biliniyor. Bunu tersini söyledikleri için söyleme ihtiyacı duydum. Ee, yapacak çok işim var. İki buçuk yıl çok ağır temizlik yaptım. Bu saatten sonra proje uygulama zamanı. Dolayısıyla artık benim de müsaade ederseniz Beşiktaş'ın menfaati için proje uygulamaya devam edeceğim. Göreve devam edeceğim arkadaşlarımdan hepsinden şu anda memnunum. Çok büyük bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum ama tek tek ufak tefek çok daha hizmet vermek isteyen, görevden ayrılmak isteyen arkadaşlarım da olabilir. Bugün için sadece benim başkan adayı olduğumu açıklamamın yeterli olacağını düşünüyorum. Ve lütfen lütfen rica ediyorum. Perde arkasından konuşmaya gerek yok. Herkes adaylığını açıklasın. Tekrar söylüyorum, lütfen geçen sefer yaptığınız gibi üçünüz beşiniz bir araya gelmeyin. Tek tek.